Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Avrasya Araştırma Şirketi'nin anketini paylaşacağız, iyi seyirler. AK Parti ile başlayalım, son seçimlere göre on puan kaybederek, otuz iki virgül altıya gerilemişler. Ana muhalefet partisi ise oylarını dört nokta iki puan arttırmış. Başarılı belediye yönetimi genel seçimlere de etki ediyor. İYİ Parti ise hız kesmeden üç virgül beş puan daha büyümüş. H D P düşüş yaşasa da barajın üstünde gözüküyor. İktidar ortağı kıl payı barajı geçiyor, puanı on virgül bir. Yeni kurulan Gelecek Partisi üç bandına dayanmış ve yükselmeye devam ediyor. Babacan'ın partisi DEVA ise, Gelecek Partisi'nin hemen arkasında yükselişe devam ediyor. Tüm partilerin oy oranı. Haritalara geçmeden önce düşüncelerinizi yorumlarda belirtiniz. Ankete göre tahmini seçim haritası. Ankete göre olası ittifak haritası. Bu haritada tüm muhalefet partileri bir arada gösterilmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı unutmayınız, vaktiniz güzel geçsin.